Talha, şimdi ne olacak bu yeni çıkan yasadan itibaren vatandaşlar ne yapacaklar? Ne olacak? Anlat bize biraz. Bir değişiklik olacak mı?
Şimdi
Ya da şimdi biraz önce stüdyo içinde de söyledin. Ya emeklilikleri bile bazılarının kabul edilmeyecek başvuru yapanların. Nasıl oluyor bu?
evet. Şimdi bazı vatandaşlar çalıştığı için işlemlerini yıllar önce bitirmiş olsa da aylıklarını başlatmamışlardı.
Hı.
2015'te ödemiş, 2016'da ödemiş, yaşı gelmiş ama emekliliğini bir şekilde başlatmamış.
Evet. Hı.
Niye? Dürüst davrandığı için, çalıştığı için.
Evet. Evet.
Şimdi bunları özellikle kadınları bazı sürprizler bekliyor şimdi. Bu 2006 Kasım, yani tam bu genelgeden 2 sene önce 6 Kasım 2018'de bir genelge çıktı.
Evet.
2018'e 38 sayılı genelge. Bu genelgede bazı ev kadınlarının şartları değiştirildi. Emekli olma şartları değiştirildi.
Hı.
2018'den önce aylığını başlatanlarla 2018'den sonra aylığını başlatanlar arasında ciddi farklar var. Bunların bir kısmına red verilecek. Denecek ki sen zamanında yapmıştın, tamam iyi güzel, biz sana o zaman demiştik emekli olabilirsin ama şartlar değişti.
Neden? Evet.
Yeni şartlara göre dosyanı güncellemen lazım.
Aha.
Ne yapman lazım? Ek borçlanma yapıp para ödemen lazım. Ne yapman lazım?
Ekstra.
Bizim şimdi yeni öngördüğümüz yaşı beklemen lazım. Maalesef böyle sürprizler bekliyor.
Oo.
Özellikle kadınlar için diyorum. Çünkü onların ikamet süreleri daha önce sayılıyordu.
Hmm. Evet.
Şu anda ikamet süreleri şu şekilde sayılmıyor. Mesela burada erken yaşta çalışmaya başlamamış bir ev kadını ikamet süresini borçlandığında çalışma tarihinden geriye doğru sigorta başlangıcı geliyordu. Böylece daha erken emekli olabiliyordu. 2018'de 38 sayılı genelgeyle bunu değiştirdiler. Ve bu durumda olanlar şimdi bu durumda olanları kötü bir sürpriz bekliyor ve onlar red cevabı alacaklar. Ve diyecekler ki ya biz yıllar önce yaptık ama böyle bir sorun yoktu. Neden bu şimdi bize uygulanıyor? Maalesef Sosyal Güvenlik Kurumu emekliliği kazanılmış hak olarak görmüyor, beklenen hak olarak görüyor. Sadece aylığını başlatanlara kazanılmış haktır diyor. Aylığını henüz başlatmayanlarla ilgili değişiklik yapabiliyor. Ama bu doğru değil.
Evet.
Hukuken kanun değişikliği olmadıkça bir genelgeyle sosyal güvenlik hakları değiştirilemez. Bu konuda da bizim açmış olduğumuz davalar var, kazanmış olduğumuz davalar var. Bu genelge maalesef hukuka aykırı.
Peki Talha, şunu bir özetlesin. Bir soru daha soracağım sana.
Ben hemen bununla ilgili bir kısa bir soru sorabilir miyim?
Çok kısa olsun.
Yani Türkiye'den gelen sigortalardan gelen mektup ya şu kadar şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, ek ödeme yapman lazım. Yani kendi başlarına sakın bir şey yapmasın o zaman dinleyiciler.
Yok, böyle bir red cevabı alan dinleyicinin 60 gün içerisinde ilgili mahkemeye dava açması gerekiyor. Aksi halde o yeni şartı kabul etmiş olur.
Hmm. Aha, bak bu önemli.
Halbuki bu çok önemli. Halbuki o aslında o genelge kapsamında değil. O genelge daha çıkmadan işlemlerini bitirmiş, parasını ödemiş.
Evet. Evet.
Sadece dürüst davrandığı için, çalışma yasağı olduğundan dolayı Aylığını başlatmadığı için henüz aylığa hak kazanmamış, aylığı başlamamış. Ama maalesef SGK diyor ki yok.
Hmm.
Ben diyor şartları değiştirdim. Hatta SGK daha önce kendisine yazı vermiş, demiş ki hemen emekli olabilirsin. İstediğin zaman emekli olabilirsin. Şu anda SGK o yazıyı bile kabul etmiyor. Diyor ki tamam ben onu o zaman verdim ama o zaman bu genelge yoktu. Sonradan bu genelge çıktı.
Hmm.
Ama genelgeyi kim çıkardı?
Hmm.
Yine sen çıkardın.
Evet.
Ama bu tür sosyal güvenlik hakkı gibi temel haklar kanunla düzenlenir. Kanunları da Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar.
Evet.
SGK bir genelgeyle bunu düzenleyemez ya da zorlaştıramaz.
Evet.
Sehr interessant, was wir gerade von dem Talha Barut erfahren haben, weil es gibt ja zahlreiche Zuhörer oder auch zahlreiche Bürger, die im Ausland leben, die schon vor Jahren ihre Beiträge oder den bestimmten Betrag schon eingezahlt haben und hätten eigentlich schon längst anfangen können, ihre Rentenansprüche dann auch wirklich auszahlen zu lassen. Nur die, die sich dann gedacht haben, ja Mensch, ich arbeite noch, ich habe noch ein bisschen Zeit, ich bin noch frisch und munter, ich kann noch ein bisschen arbeiten bis zu meinem 60. oder bis zu meinem 65. Die haben sich dann diese Rentenansprüche noch nicht auszahlen lassen, beziehungsweise es ging auch nicht, weil sie gearbeitet haben. Und da gibt es momentan auch etwas, wo wirklich ein wenig man aufpassen muss und man auch seine Ansprüche an Recht auch wirklich nehmen sollte. Denn es gibt viele Richtlinien, die dann momentan geändert worden sind, ob es nun die SSK, das heißt diese staatliche Rentenanstalt, die dann gesagt hat, Mensch, wir möchten das Ganze doch so machen, dass wir das Ganze auf einen neuen Stand bringen. Das, was wir vor 10, 15 oder vor 7 Jahren gesagt haben, ist nicht mehr gültig. Ihr müsst noch ein bisschen was dazu bezahlen, damit das nach dem neuesten Standard geht. Bloß nicht darauf einlassen, wenn so eine Ablehnung kommt, dass man sagt, ich möchte jetzt Rentner werden, aber ihr bekommt jetzt eine andere Meldung, dass das abgelehnt wird. Bitte 60 Tage in Anspruch nehmen. Ihr habt nämlich innerhalb von 60 Tagen rechtlich diesen Widerspruchsrecht und müsst auf jeden Fall das Ganze über Gericht dann auch laufen lassen. Und da solltet ihr euch wirklich auch nicht einfach darauf vertrösten lassen, dass das von einer Behörde kommt aus der Türkei, weil das die Gesetzeslage das Ganze anders sieht, obwohl ja nun auch wirklich ein Schreiben dann immer mit rausgeschickt wird, dass man jederzeit seine Rentenansprüche geltend machen kann. Das heißt für alle, achtet darauf, ob es ein Widerspruch ist, wie der Widerspruch lautet. Und wenn ihr gar nichts, wenn ihr es überhaupt nicht versteht, weil da türkische Fachwörter mit drinne sind, bitte schaltet dann auch einen Anwalt ein, der das Ganze dann auch für euch regelt.
Peki bir şarkı arası yapacağız ama şarkıdan önce bir sorumuzu Talha, şimdi yıllar önce buraya biliyorsun seçim zamanı Türkiye'den işte vekiller, bakanlar hepsi geldiler. Dediler ki ya kardeşim işte siz burada başvurunuzu yapın. Biz sizin için işte full çalışmayı çıkaracağız. Şöyle olacak, böyle olacak ama döndü dolaştı yine 450 euronun üstüne çıkmıyor. Biz burada çalışsak ülkemize bir zararı oluyor mu yoksa ülke parayı vermemek için mi bunu koyuyor ortaya?
Aslında benim şahsi kanaatim burada Türkiye'nin bir zararı yok. Çünkü insanlarımız Türkiye'den aldığı emekli maaşını yine Türkiye'de harcıyor. Benim birçok müvekkilim var.
Evet. Hepimiz.
Parayı çekmiyorlar. Para orada bankada duruyor.
Ya.
Diyor ki o bizim yazın gittiğimizde cep harçlığımız. Onunla biz tatil yapıyoruz diyor.
Evet. Tabii.
Ama Türkiye artık neden bilmiyorum para yurt dışına çıkmasın diye mi Bilmiyorum. Yurt dışındakilere yurt dışında çalışma yasağı öngörüyor ama Türkiye'de tam zamanlı çalışabiliyorsun.
Evet, Türkiye'de var.
Yani yurt dışındaki kişi, yurt dışı borçlanma ile emekli olmuş kişi Türkiye'de çalışabiliyor, istediği işi yapabiliyor ama yurt dışında çalışamıyor tam zamanlı olarak.
Evet. Evet.
Ha, biz bu gelişmeyi güzel bir gelişme olarak görüyoruz ama buna yetmez diyoruz.
Hmm.
Daha devamının gelmesi gerekiyor.
Evet.
İnsanların böyle bir beklentisi var. Çünkü burada 450 euroya kadar bir kişi geçinemez.
Mümkün değil.
Türkiye'deki aylığı yanı sıra alsa bile geçinemez.
Geçinemez, mümkün değil.
Yani bunun tam bir çözüm olmadığını ve devamının da geleceğini ümit ediyoruz.
Hmm. Hmm.
Böyle bir beklentimiz var. Az önce dedik mesela 60 gün içerisinde vatandaş itiraz etmeli.
Evet.
Şu anda girsinler vatandaşlarımız konsolosluktan randevu almaya çalışsınlar. 60 gün içerisinde randevu dahi alamıyorsunuz.
Evet. O.
Vekalet çıkarmak için ne yapmanız gerekiyor? Bir avukata vekalet vermeniz gerekiyor dava açmak için.
Evet.
Şu anda ocağın ortasından önce randevu yok. Yani tabii onun için vatandaşlar daha red cevabı dahi almadan önce, özellikle kimleri kastediyorum?
Yapma ya. Oo.
2018 6 Kasım 2018'den önce işlemlerini yapmış ve bekleyen kadınlar henüz daha müracaat etmeden önce, red cevabı almadan önce ya SGK'ya ya da bir uzman avukata bunu inceletsinler.
Hmm. Hmm.
Yeni şartlara göre emeklilik olabiliyor mu, olamıyor mu?
Evet.
Daha red cevabı almadan önce hazırlık yapsın. Çünkü red cevabı aldıktan sonra vekalet çıkarmaya bile o vakit yetmiyor.
Kalmaz.
<laughs> Yani.
Peki. Hemen bunları çevirelim ama bu konsolostaki internet üstünden alıyoruz artık randevuları. Ben de biraz elimi çabuk tutayım. Benim de pasaportun günü bitiyor Erdinç yani. <laughs> Randevuları almak lazım önce.
2023'e kadar kafam rahat.
Ya, hadi bakalım. Çevir o zaman, şarkı çalalım.
Hayır hayır, bak şimdi pasaport için, işlem için farklı.
He. Ha.
Ama noter için biraz daha, evet.
Ha. Vekalet için mi sorun o?
Şimdi bu noter için ama benim gördüğüm kadarıyla her birimde ciddi bir yığılma var.
Noterlik için mi? O koronadan dolayı oluşuyor ama bu.
Aslında ben korona zamanı bile, yani o Mart, Nisan, Mayıs o dönemde bile bu kadar uzun sürmüyordu. Daha kısa sürede geliyordu.
Hmm.
Hem sanırım sayıları azalttılar hem de otomatik bilgi anlaşmasından dolayı insanlar sürekli şu anda randevu alıyorlar.
Evet. Güvenlik açısından işte. Onu da soracağız.
Gerek para çekmek için, gerek adres değiştirmek için, gerek başka işlemler için ciddi bir yoğunluk var yani.
Hmm. Dur dur, onunla ilgili Onunla ilgili şarkıdan sonra.